Evet arkadaşlar. Kriz toplantısını açıyorum.
Senin şu an buradaki varlığın kriz mesela.
Arkadaşlar, konumuz Öykü ve Ayaz. Konudan ayrılmayalım lütfen.
Bir fikri olan var mı? Yani anneleri ne rahatsız eder, onları ne kaçırır?
Bence onların önünde dakikalarca ve soluksuz bir şekilde öpüşün. Bakın o zaman nasıl kaçıyorlar.
Bence daha iyisini bulabiliriz.
Evde tadilat falan başlatsanız, böyle mutfak, banyo falan ne varsa kırın gitsin. O zaman bak kesin kaçarlar.
Yani iyi fikir de biz evimizi seviyoruz.
Buldum.
Heh, Şeyma'nın fikirleri her zaman etkili olmuştur. Söyle.
Anneleri en çok ne rahatsız eder?
Ne?
Gürültü, patırtı, kargaşa.
Yani ne yapalım Şeyma, evde hep birlikte halay mı çekeceğiz?
Neden olmasın?
Evet ya, bence de böyle gürültülü patırtılı bir parti yapalım ya.
Sen seversin zaten öyle şeyleri, kızlar mızlar, partiler falan.
Ne oldu Sibel? Sana ne oluyor? Yoksa beni kıskanıyor musun?
Şu kahve fincanını bile senden daha çok kıskanıyorum.
İşte bu, işte bu çok güzel. Aynı bunun gibi bir kavga edin evde mesela. O zaman kaçıp giderler.
Ya.
Bir şeyler çıkmaya başladı sanki.
Ya bir şey diyeceğim, bu gürültü meselesi benim aklıma takıldı. Yani ne yapacağız ki o kadar gürültülü?
Siz onu bana bırakın.
Ay! Ay ne oluyor burada, ne bu gürültü?
Öykü! Ne oluyor? Ne zaman geldiniz siz?
Evimizde parti yapalım dedik arkadaşlarla.
Parti mi? Ne partisi?
Biz şimdi genç olduğumuz için sık sık böyle partiler yapacağız. Değil mi hayatım?
Evet canım. Bundan sonra her akşam yapacağız. Yoksa rahatsız mı oldunuz?
Yok canım, ondan değil de hani Önem'in yaşı var tabii. Belki kafası kaldırmaz böyle şeyleri.
Ay benim mi yaşım var? Hah, sen önce kendi kırışıklıklarına bak. Yanımda ablam gibi duruyorsun.
Yok devenin malı.
Benim gençliğim böyle partilerde geçti bir kere. Abbalar filan. Rock and roll benim hayat tarzım. Çal Emre, çal çal çal. Çal.
Aslında ben de sevdim bu gürültülü müziği. Gerçekten eğlenceli. Çalın çalın.
Hiç düşündüğümüz gibi olmadı. Ne yapacağız şimdi? Diğer planlara geçelim. Ay kusura bakmayın, geç kaldık. Ay bu arada tanıştırayım. Tankut. Kendisi estetik cerrah.
Sibel bak tam senin konular.
İlker bana bak.
Ben köftelere bakayım.
Mete nerede Mete? Birazdan gelir. Ha. Ama ben öylesine sordum ha.
Şimdi onları bırak da sen şuraya bak şuraya.
Gerçekten müzik zevkiniz bir garipmiş çocuklar.
Rahatsız olduysanız eve gidebilirsiniz Meral teyze. Çünkü bu yeni trend. Biz artık böyle eğleniyoruz. Geleneksel tınılarla rock müzik karışımı.
Aa evet, geleneksel tını.
Çılgınız biz Meral abla. Manyağız, deliyiz, deli.
Çok güzel, eğleniyoruz işte, ne güzel. Çal çal çal, hoşuma gidiyor benim.
Ne haber?
İyidir senden.
Köfte yaptım senin için, bol soğanlı.
Ay yok istemem.
Ama bak bunu dene. Bu farklı bir köfte. Konsept köfte.
Sağ ol İlker'cim, ben sevmem öyle şeyler. Ya sen şu mangalı söndürsene artık, kokuyor iğrenç iğrenç.
Ha, hayır maalesef. O mangal asla sönmeyecek. Çünkü o bizim olimpiyat meşalemiz. Ama siz eğer çok rahatsız olduysanız sizi evinize bırakabiliriz.
Yok ben bir yere gitmiyorum. Gençlerle eğleniyorum ne güzel. Keyfim yerinde. Uhu!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.